YouTube videosu yapmayalı çok uzun zaman oldu. Nasıl giriş yapacağımı unuttum. Selam YouTube. <laughs> Selamun aleyküm mi desem? Yok, çok kuru oluyor.
Merhaba.
Mi desem? O da çok diptirik oluyor. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğim 40 yıllık dostum olan Nurdisina'nın yeni videosunu tepki vereceğiz. Videonun ismi nedir? Hemen bakıyorum, videonun ismini unuttum. Bir saniye, ekranlarımın yanıt vermesini bekliyorum. Evet. Evlilik grubu açıp internetteki teyzeleri evlendirdim. Açıklamada ne yazıyor? Ülkenin en önemli kanalına hoş geldin destur. Nurdisina AK Yüce Nurdi Gündihan Hazretleri halkının huzuruna çıkıp gruplara sızıyor. Bu videosunda bir sanat eseri gibi bahçeden özenle topladığı teyzelerle bir evlilik grubu açıyor ve sonuç. Mükemmel bir açıklama. Mükemmel bir içerik. Başlayalım efendim.
7-8 tane teyzenin içindeyiz. Henry Cavill'ı gerçek zannediyor. Bu ne? Bu ne be?
Bana bak, senin pişmaniye kafalı.
Mahalle karıları. Bu Candy Crush oynayan morukları buna pişman edeceğim. Lütfen benimle muhatap olmayı kesin. <laughs> Evlilik grubumun ilk savaşçısını bulduk kızlar. Geriye başyapıtımın diğer adaylarını bulmak kalıyor.
Dönmüşsün lan, aynı poşete dönmüşsün, hala gelmişsin gruplarda erkek arıyorsun. Şerefsiz.
<laughs> Abi bu sinirlenen milenyum teyzelerden daha komik çok az şey var bakın. Videoda toplamda 4,5 saatlik kaydı 20 dakika kadar kesip kırptım yani. Hüngür hüngür tuvalette bile edit yaptım. Alan kesileri, bütün konuşmaları koyma imkansız ve olayların akışını rahat izleyin diye birçok sohbeti ve sahneyi maalesef kesip attım. Bu kadar uğraştıysa biz de bir beğeni atalım değil mi?
Kız kardeşim Necmiye'nin kanalına da abone olursanız bu gece kuru ekmek yemeyiz. Linki açıklamada.
Necmiye'ye de abone olun.
Dualar eder insan.
Ah.
Herkes bana diyor ki Nurdi evlilik sitesine gir. Ben de diyorum ki küçük düşünüyorsun sen. Bana büyük varlık lazım. Gözlerimin içine bak. Fakirlik akıyor. Ben de dedim ki evlilik sitesine falan girmeyeceğim. Çünkü daha kötüsü. Sitenin ta kendisi olacağım.
Ama
Hadi kendi evlilik sayfamızı yapalım. Bu hesap artık o kadar fazla takipçi olmuş ki şu noktada ne yaparsam yapayım inanacak birileri mutlaka çıkacaktır.
Şeytan. Bu hesap.
Videodan önce profil fotoğrafı için Beyoncé'yi düşünmüştüm ve gözlük takınca tam bir beyhude <laughs> oldu.
<laughs> Tipe bak.
Kullanıcı adımız Beyhude ile evlilik... İşte buldum. Beyhude ile evlilik ateşi.
<laughs> O Dilan Polat'ın. <laughs>
Türkiye'nin en büyük evlilik platformu. Veriyorum. Sıcak bir yuva ve hayırlı bir eş. Bu yüzden adımız da Beyhude Verir. <laughs> Size mutlu bir yuva verir. Hazırsanız şimdi size planı anlatıyorum. Dün bizim
Abi beyhude verir ne ya? Ay. Tövbe estağfurullah. İçimden bir canavar çıktı. Affedersiniz arkadaşlar.
Necmiye milleti trollemek için bir post paylaşmış. Necmiye Maraş. Tıp fakültesini birincilikle bitiren Suriye uyruklu Necmiye Maraş başarısının sırrını açıkladı.
<laughs>
Sosyal medya kullanmıyordum. Telefonla oynamıyordum. 50.000 beğeni.
Sosyal medya kullanmıyordum. Telefonla oynamıyordum. <laughs> Bir şey diyeceğim. Necmiye o kadar fazla gerçek sanan var ki bu arada. Yani nasıl bir IQ bu kadar düşük olabilir biz ülkenin, ben anlayamıyorum. Gerçek olduğuna inanmak istemiyorum bu amcaların, milenyum teyzelerin.
Bütün teyzeler inanıp yorum yapmış. Ülkene dön. Mesleğini oradan icra et. Bu kadın normalden kazanamaz. Bize ne ki?
<laughs>
Suriyeli'nin başarısı bizi ilgilendirmiyor. Yapmayın böyle şeyler, alem ciddiye alıp para atıyor. Gerçek sandıkları gönderilere bakın.
Harbiden.
Kars.
Yalnız altında da açıklamada best bitches forever yazmış.
Kars. Bana tam bu seviyede bir enayilik lazım. O yüzden Necmiye'den beni paylaşmasını isteyeceğim. Hadi postları paylaşıp bir iki gün bekleyelim.
<laughs>
It's gonna be so bad.
Yuhu. Beyhude verirden yeni paylaşım. Sayende kocam evlilik kadın sayenizde kilom kadar altın taktılar.
<laughs>
Ruh eşimi buldu. Beyhude verir farkı. Yatalak nenemi evlendirdi. Siz ne kadar
Bir şey diyeceğim. Abi insanların şu yorumlarda asla çaktırmayıp böyle devam etmesi gerçekmiş gibi o kadar beni güldürüyor ki ya. İyi ki böyle bir kitleye hitap ediyor yani Nurdi. Çok mutluyum bu konuda.
aşağılıksınız bu yorumlar ne? Aşağılıklar anaları sofrayı topla deyince evden kaçıyor. Konu şaklabanlık olunca sergiledikleri
Merhaba, ben Tulay. Eskişehir yaşıyorum. Rusya'da Türkiye'ye geldi öğrenciyim. Tekstil firmada çalışıyorum. <laughs> 38'e talep bekliyorum. <laughs>
birlik beraberliğe bak. Bir kişi bile bozmamış. Postlara bakayım. İnternet sitemizden tanışan çiftimizin sevinci.
Boşuna bakmayın, tapusu bende. Yalvarsanız bile vermem.
Sen versen de ben gitmem zaten.
Beyhude verir tanışma ve evlilik.
Abi bu neydi? Bu nasıl bir şey?
Versen de ben gitmem zaten.
Beyhude verir tanışma ve evlilik.
Arkadaki duygusal müzik. <laughs>
Merhaba ben Tulay. Eskişehir yaşıyorum. Rusya'da Türkiye'de geldi. Öğrenciyim. Tekstil firmada çalışıyorum. Tülay gencecik bir kızımız. Türkçesi biraz bozuk ama biraz saf gibi. <laughs> İşte crossover. Bazı Z kuşaktan sahte profiller alnım geniş olduğu için bana Kelhude <laughs> Kelhude Hanım yazıyorlar. İnan ki hiç komik
Abi bir de yanakları vardı. Biraz dinlendirmem <laughs> lazım. Tamam, devam edebiliriz.
değilsiniz. Beyoncé. Bu postlar inanılmaz oldu ama bir tanesi gerçekten dünden beri kontrolden çıkmış durumda. 40 yaş üstü bütün teyzeler. Henry Cavill'ı gerçek zannediyor. <laughs> Ben Huda Hanım. İki evladım da sizin sayfanızdan kısmet buldu. Şimdi sıra yeğenim Osman'da inşallah. Müteahhit firmamızda Bakugan <laughs> Müdürlüğü yapıyor.
Bir saniye kedi. <laughs> Bakugan Müdürlüğü ne? Bakugan Müdürlüğü ne demek ya? <laughs> Nereden aklına geldi bu? Dur, kedi çıkmak istiyorum. Kedi. Gel buraya.
Korkunçsun Nurdi. Ben de dedim ki madem Osman Bey'e bu kadar talip var, bu işi biraz abartacağım ve bir Reels videosu attım. 344 bin görüntülenme. Bu da aklıma şeytani bir fikir getirdi.
Abi yalnız çok iyi şov yapılmış.
O yüzden şimdi mesajları okumaya geçiyorum. Siz bunu 5 dakikada izleyeceksiniz. Bense 10 saat bununla uğraşacağım. Evet anne, derslerime çalışıyorum.
Osman Bey ben de talibim yarim onu mu? <laughs> Başla diyorum.
Canım. Nasılsın canım? Merhabalar efendim. Allah'ım lütfen düşündüğüm şey olsun.
Profil resimleri tabi blurlanmış. İlk başta blurlu değildi.
Numarası verir misin?
<laughs>
Mehmet Bey mi diyorsunuz acaba? Sayfanda var ya koymuşsun.
Bu penguen gibi yürümeleri.
Allah Allah. Keşke bana da havadan Henry Cavill yazsa. Ha anladım, siz Cafer Bey diyorsunuz. Evet o. Hemen söylüyorum, yazsın size. Al sana Cafer.
<laughs>
43 80.
43-80.
Hayır. Evet evet.
<laughs>
Sakın verme beni. Beni ilgilendirmez.
Sakın verme beni.
Vereceğim. <laughs> Teyze. Seni ben nasıl vereyim?
<laughs>
Ya gentleman. Beyefendi var ya. Okey. Ya benim açımdan bütün parçalar yerine oturdu. Hulusi Bey diyorsun teyze. Hulusi Bey diyorsunuz. Anladım, söylüyorum. Hayır. Sakın verme beni numara. Abla iyi de seni bende numaran yok ki. Karı benim bile kafamı karıştırdı. Bu ne? Bu ne ver?
Bunu ver.
Bunu ver işte. Ne konuşacaksınız? Bir arkadaş soruyor da. Size ne demek ne?
<laughs> Size ne demek ne?
Siz verin. Oh. Bana bak teyze, sende kesinlikle bir tuhaflık var. Seni gruba alacağım.
<laughs>
Tamam. Osman Bey'i çok fazla kişi istiyor. O yüzden konuşma gruplarına alıyoruz insanları. Orada konuşuyorsunuz. Biraz net anlatayım da su anlamayacak. O sizi severse... <laughs> Öyle direkt evleniyorsunuz.
O sizi severse veriyoruz.
Direkt okey oluyor. Evlilik grubumun ilk savaşçısını bulduk kızlar. Toplamda 3 kelime biliyor. Geriye başyapıtımın diğer adaylarını bulmak kalıyor. Hadi şurayı dolduralım. Merhaba, Osman Bey'in kriterleri nedir acaba? Bilgi alabilir miyim? <laughs> Osman Bey sarışın kadınlardan hoşlanıyor. Boyu biraz kısa olsun istiyor ve en sevdiği renk kırmızı.
Evet. <laughs>
Aa, tesadüfe bak, çok kanzi. Farklı demiştim, tam da aradığı gibi çıktınız. Sizinle evlenirdi ha. <laughs> İkinci üyemiz yazlıkçı Elif teyze. Merhaba, ben Sibel, 53 yaşında. Grubumuza gelin. Bana paylaşır mısın? Grubumuz çok eğlenceli ama. Selam, bakar mısınız?
Ses az mı geliyor? Açayım hemen.
Bir tane de orta yaşlı yakışıklı erkek var. Fake olabilir, dikkat edin. Ve son bir kişi kalmıştı. Beytullah Hanım merhabalar, ben Hasgül. Sensin ulan Beytullah. Tanrım 5 saattir bir kişi mi doğru yazmaz. Şunların yazım hata... Lan karının ismine bak, Hasgül.
Hasgül.
Ha?
Basgül.
Bu ne biçim isim Hasgül? Has olmayan gül, çakma gül. <laughs>
Hep böyle espriler yapıyor Nurdi normalde de. Bir tek ben de böyle espriler yaparım. Bir tek birbirimiz ikimiz gülüyoruz. Bu espri gülmüyor insanlar.
Kendi ismine bak, Hasgül Basgül. Şimdi sana göstereceğim. Beytullah Hanım mı? <laughs> Pardon, otomatik göndermiş. Aa, öyle mi? Merhaba Hasgül Basgül Hanım. <laughs> Ayrıca şuna bakın. Birisi ilk defa Henry Cavill yerine başka birine talip oldu. Siz ne biçim konuşuyorsunuz? Hasgül Basgül.
<laughs>
Canım benim klavye düzeltmiş. Ve grubum hazır.
İçim rahatladı.
Gruba Beyhude Evlilik Ateşi adını verdin. Merhaba hanımlar. Arkadaşlar altta iki kişi göreceksiniz. Bir Henry Cavill hesabı açtık. Bir de Hülya Avon.
Ah, Hülya Avon.
Canım, canım.
Canım.
Tabii ki bu seferki gerçek Hülya Avon değil. Bizim Necmiye Hülya Avon taklidi yapıp ortalığı karıştıracak. 7-8 tane teyzenin içindeyiz.
Aha, yaşasın. Yaşasın.
Merhaba hanımlar. Beyhude ile görücü paravanına hoş geldiniz. Şimdi sizlere görücüleri ve taliplerin fotoğraflarını atacağım. Talip olduğunuz kişiye talibim deyin lütfen. Şüpheli şeftali emojisi. Cevdet Bey'e talip olanlar yazsın. Ben.
Kıyamam ya. Kıyamam Cevdet Bey.
İyi de bu çok kaba komik olması gerekiyordu. Vicdan azabı hissediyorum. Kibar bir şeyler söylesenize. İyi değil mi? Canım? Cevdet? Sen değil Necmi. <laughs> Sen konuşma lütfen. Allah senin belanı versin Necmi. Cevdet Bey, kendi kendinize talip olamazsınız. Benim ismimi yazmışsın ya. Onun için.
Ya amcacım ya.
Benim ismimi yazmışsın ya.
Kıyamam.
Tamam, son kez soruyorum. Cevdet Bey'e talip olan var mı?
Kimse yok. <laughs> Necmiye ne yapıyorsun?
Şunu yapmayı bırak Necmi. <laughs> Seni gaddar pislik. Tamam, ne yazık ki size elveda demek zorundayız Cevdet Bey. Bir sonraki tanışma grubuna kesinlikle alacağım sizi. Kesinlikle. Ve güven bana Cevdet amca. Bu Candy Crush oynayan morukları buna pişman edeceğim. Elim çek. Cevdet gruptan çıkarıldı.
Elini çek.
Osman Bey nerede? Bu nasıl bir sistem? Buradayım Sevinç Hanım. Merhabalar.
<laughs>
Sanırım ben de gerçek zannedip etkilenmeye başladım. Yüce Tanrım, hiç utanmıyorsunuz değil mi? Merhaba. Adayları sırayla gösteriyorum. O fotoğrafı derhal silin Osman Bey. Osman numara verir misin?
Allah bana sabır versin yani hakikaten.
Bir susar mısın canım? Hanımefendi, sizin isminiz neden canım? Fotoğrafınıza da nur inmiş. <laughs> Senin de midene bol bol lahmacun kebap inmiş. Necmiye ne yapıyorsun şimdi değil istersen?
Necmiye.
Ay hiç güleceğim yoktu. Hanımlar lütfen kaç yaşında insanlarız? 52.
Evet, cevap veriyor bir de 52 diyor.
Sıradaki adayımız Halil Bey. Kendisine talip olmak isteyen var mı? Hadi bu adam bu arada gerçekten yakışıklı. Talibim. Tanrı'ya şükür hasgül basgül. Harika. Sanırım ilk çiftimizi özel sohbet odasına alabiliriz. Selam hanımlar, ben almayayım. Hepiniz çok tatlısınız. Çıkıyorum gruptan.
Aa, niye? Zorladı kız.
Hiç güleceğim yoktu canım. Hanımefendi, bakın ben sizi tanımıyorum. Lütfen benimle muhatap olmayı kesin.
Sinirlendim. <laughs> Ve onu gözyaşıyla biter sonu.
Hanımlar lütfen kavga etmeyin. Ben mi kavga ediyorum şu an? Sen kör müsün?
Bak.
Üslubunuz hiç iyi değil. Belli ki kırsal kesimdensiniz.
Aa!
Pardon, ben de kırsal kesimdenim. En azından ırkçı kesimden değilim.
Uuu.
Ye onu Baskül.
<laughs>
Şimdi Osman Bey'e talip olanlar yazsın lütfen.
Aha. Hadi bakalım. Talibim, talip, Tayyip'im. Tayyip'im canım.
Sizi şeytanlar. Ben size dış görünüş ve para her şeydir diyorum değil mi? 0540 Teyze numarasını yazmış.
Allah'ım direkt numarasını yazdı.
Yeter artık.
Ah.
Senin neyin var be kadın? Sizi gruptan atacağım. Lütfen atmayınız. Hanımefendi çok masum birine benziyor.
<laughs> Birine
Teşekkür ederim beyefendi. Teşekkür ederim beyefendi.
teşekkür ederim beyefendi. <laughs> Bu kadar <laughs> bu kadar güzel seslendirilebilirdi ancak.
İçine atmayınız. Hanımefendi çok masum birine benziyor. Teşekkür ederim beyefendi. Teşekkür ederim beyefendi.
<laughs> Nasıl kibarlaştı bir anda.
İşine gelince nasıl da anlıyor. Herkes talip olduğuna göre soru sorup yakından tanımaya başlayabilirsiniz. Osman Bey, kendinizi tanıtır mısınız? Tabii Nur Hanım. Ben Osman Günaydın. Ailemizin
Ah, Can Günaydın. Soyadımız aynı.
gayrimenkul... Hafta sonları at biniyorum. Çiftliğimiz var.
Vay.
At mı? Çok severim atları. Hadi ama kızım, sen bir saattir herkesi seviyorsun zaten. Çok güzelmiş. Değil mi?
<laughs>
Ben daha önce hiç bilmedim. Evlenince baba binersin dıgıdık dıgıdık canım.
Necmiye. Necmiye. <laughs>
Siz zamanında çok bindiniz herhalde.
Aa. Kavga, kavga.
Konu değişti Nurdi hanımlar. <coughs> Hanımlar. Osman Bey, peki eşinizin ne tarz yemekler yapmasından hoşlanırsınız? Açıkçası ben hamur işi ve el değmiş yöresel ev yemekleriyle büyüdüm. Mesela yaprak sarmayı çok severim. Damak tadınızı çok takdir ettim doğrusu. Tanrım, gerçekten de ondan hoşlandığını sanıyorum. Hani kırsal köylü diyordunuz? Wow. Hem yemeği pişirdi hem de su karıyı.
<laughs>
Ellerinize sağlık. Nefis görünüyor. Beni kendinizle karıştırıyorsunuz. Köylü milletin efendisidir.
U dönüşü.
Canım, ne yapma canım.
<laughs>
Yukarıda öyle demiyordunuz ama. Çünkü yukarıda Henry Cavill sarma sevmiyordu. <laughs>
Çok fenasınız teyze.
Oh! Ah!
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Duruşa bak.
Lan bu eşek! Ananı bu ne?
<laughs> Ne lan?
Ay bu ne?
Harbi bu ne?
Eşek atmış. Atları çok seviyordun ya. Al bu da yavrusu.
Lan eşi.
Biz kırsalda buna tay diyoruz ama bazı eli ojeliler bilmiyor olabilir.
<laughs> Eli ojeliler.
İki kişi gruptan ayrıldı. Felaketin gerisini hissediyorum. Ellerinize sağlık Asgül Hanım. Canım lahana sarmanızı inanılmaz çekti. Ben de çok güzel yaparım sarma.
<laughs> Aynen yaparsın. Nasıl U döndü?
Teşekkürler. Size bol bol yaparım inşallah. Ben de yaparım ki canım. Ne var orada? Ay! Çorba herhalde. Yapraklı pilav da olabilir. <laughs> Erkek adamın sarması kalın olur.
Ne?
Necmiye ne diyorsun Necmiye?
Gerçekten şu konuşmalarınızla seviyenizi belli ediyorsunuz. Osman Bey, bu insanların üslubu adına sizden çok özür dilerim. Defol ayol, bu da ne yağcı bir saattir.
Bak. Yalaka.
Bana bak, yeter ama. Sevinç misin nesin? Yalakalık yapacağına git saçını boyatacağım diye pişmaniye et. Benim sinirlerimi tepeme çıkarma. Kraliçe bir saattir kendini tutuyordu. Terbiyesiz, saygısız pislik. Senin sinirin tepe... İğrenç muhabbetler yapıyorsunuz şu değişik kadınla. Canım senin o pişmaniye
Kaos. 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 Kaos.
kafanı mahalle karıları.
Aa. Hadi lütfen ses atsın biri. Lütfen ses atsın.
Bana bak, senin pişmaniye kafalı.
<gasps> Pişmaniye kafalı.
Bir ayağın öteki tarafta, yarın öbür gün öleceksin. 3 gün ömrün kalmış dünyada gelmiş.
<laughs> Pişmaniye kafalı diyor. <laughs>
Kiro.
Necmiye'nin attısı.
Sana ne benim yaşımdan? Ne bakıyor musun? Hamur işi yemekten domuz gibi. Tipinle o yaşınla hele hiç utanmıyor musun? Bir bu adamın fotoğrafına bak, bir de kendi fotoğrafına bak moruk.
<laughs> Çok iyi, çok iyi. Çok iyiydi, çok iyiydi. <laughs>
Abla çok teşekkür ederim. Zaten o Halil de, o Halil Bey de zaten fake. Belli yani. Hayır. Onunla konuşuyoruz.
Ne?
<laughs> Nasıl yani? Gruptan çıktı. Normalden yazdı.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Bugün gerçekten de birilerini sevgili mi yaptın? İyi de daha benim sevgilim yok.
<laughs> Pişmaniye kafalı moruk. Evet dur, YouTube kapanışı yapayım. Nurdisina'nın kanalına, Necmiye'nin kanalına ve tepkimi sevdiyseniz de benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>
Güzel olur. Kakamını verin. Kaldır işte onları. Kaldır. Kaldır. Bitti.